Selamlar, hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı kandiller diliyorum bu arada. Bugün kot pantolon nasıl ütülenir? Nasıl profesyonel bir şekilde ütü yapılır? Dikkat etmemiz gereken nelerdir? Bunları paylaşacağım. Öncelikle sert bir zemine ihtiyacımız var. Ütü masanız varsa ütü masası kullanabilirsiniz. Yoksa da masa gibi bir şeyin üzerine bir örtü sererek sert zemin oluşturabilirsiniz. Ütümü açtım. Kot pantolonum bu şekilde kırışık. Kot pantolonumu masanın üzerine güzel bir şekilde seriyorum, düzenli bir şekilde. Önce bu şekilde düzleyeceğiz. Dikiş yerlerini çok detaylı bir şekilde böyle iki taraftan da açarak pantolonu güzel bir şekilde düzleyeceğiz. Kotları ütülerken üç tane pamuklu ayarına getireceğiz. Çok sıcak demek. Bu ayarda ütülüyorum ben kotları. Diğer ayarlarda çizgiler açılmıyor. Ve sürekli ütü yaptığım için bu ayarda kullanıyorum. Sizin ütünüzün modeline göre değişiklik gösterebilir. Dikkatli bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Pantolonumu dikişlerinden düzleyip ütülemeye başlıyorum. Yavaş yavaş bütün her yerine eşit şekilde ısıyı yayıyorum. Cep bölümünde de cepleri içten düzleyerek şu şekilde gösteriyorum. İçten düzleyerek tekrar açacağım için de göstereceğim ütülerken. Bazı kot kumaşlar kalitesinden dolayı çok güzel ütü tutuyor. Bazıları çok güzel olmuyor. Kumaşların cinsine bağlı. Düğme yerini, fermuar yerini böyle elimle düzleyerek tekrar ütülüyorum. Şu an bölümünü, an diye geçer, fermuar bölümünü daha detaylı şekilde şöyle ütü ucuyla düzleyerek. Şimdi diğer bölgelere geçelim. Diğer bacağını da pantolonumun üzerine düzledim. Bu şekilde burayı da ütülüyorum.
Tam net göstermek için telefonu elime aldım. Kayıt yaptığım aparat yetişmedi. Daha doğrusu kavanoza da yaslamıştım telefonu. Yetişmediği için böyle gösteriyorum. Bu özel bölgeleri, pantolonun bu taraflarını teker teker göstereceğim. Şimdi çizgisini yapmaya geçelim. Böyle düz bir ütü attım. Kırışıklarını açtım. Çizgisini yapalım şimdi de. Pantolonumuzun, ütülediğimiz pantolonumuzun bu düz şekilde de kullanabilirsiniz. Çizgili istiyorsanız eğer bu bacaklardan şu iki dikişten tutarak bu şekilde tam bir çizgili yapmak istiyorsanız bu şekilde iki çizgi üst üste gelecek şekilde birleştirip pantolonumuzu seriyoruz masaya. Pantolonumu iki çizgisini böyle birleştirerek ikiye katladım bacağından. Çizgi oluşturmak için bu şekilde katladım. Şimdi bu şekilde tekrar ütüleyeceğim. Çizgili tercih ediyorsanız eğer böyle ütüleyebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken yerler kırışık bırakmamamız, tek çizgi olmasını sağlamamız. Buharlı ütülerde buhar da verebilirsiniz. Ben bu ütüde şuradan buhar veriyorum. Daha düzgün oluşuyor. Gördüğünüz gibi buharı daha iyi veriyor. Şuralar kırıldı. Şimdi diğer bacağını da üstüne koyalım pantolonun, aynı şekilde katlayarak. Yine aynı şekilde iki dikişi bir araya getiriyoruz. Çizgi dikişini şurada bacaklarda görüyorsunuz. Böyle üst üste koyduğumuzda kendi kendine şekli oluşuyor zaten. Tekrar düzleyip size tekrar orayı da göstereyim. Diğer paçayı da aynı çizgiler üst üste gelecek şekilde katladım ve üzerinden ütülüyorum. Buhar vererek ütülerseniz daha net sonuçlar elde edebilirsiniz.
Kotlar genelde ütülenmez. Ama biz ütüleyerek kullanıyoruz. Daha düzgün durması için. Bazı makineler çok kırıştırıyor. O sebepten de ütülüyoruz belki. Bu şekilde çok güzel bir ütü oluştu. Şimdi ceplerini ütülemeyi de göstereceğim. Dışarıdan daha düzgün görünmesini sağlamak için. Aynı pantolonumun iç cep taraflarını çevirdim. Daha düzgün durması adına ütünün ısısını düşürerek iki noktaya getirebilirsiniz. Bir noktaya, noktaya getirebilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Çünkü cepler biraz daha ince naylon kumaştan yapılıyor, yanabilir. Şöyle kumaşıma değdirip bir ısısına bakıyorum. Buralarda o şekilde ütülüyorum. Dışarıdan daha düzgün durması adına. Dikişlerde birazcık buruşukluk var. Ölçüler tam alınmamış dikilirken. Ütülemede de sorun olacak. Şuralar pileli kullanılmış. Ne yazık ki. Alırken bunlara da dikkat etmemiz gerekiyormuş. Fermuar bölümünde yine aynı şekilde ütülüyorum dışarıdan düzgün durması adına. Cepleri böyle ütülediğimizde dışarıdan daha çok güzel düzgün duruyor. Şimdi çevirip dış taraftan da göstereyim size nasıl olduğunu. Cep bölümünü dışarı tarafında çevirdim. İçeriden ütülediğimizde şu görüntüyü görebilirsiniz. Kağıt gibi oldu, dümdüz. Bel bölgesinde böyle, fermuar bölgesinde tekrar son bir kez bir bastırarak uyguluyorum. Kumaşa göre kot biraz daha zor oluyor. Çizgiler, detaylar derken. Evet, son hali böyle oldu cep bölümünde. Dümdüz. Hiçbir kırışıklık yok. Bu şekilde. Şimdi tamamına bakalım nasıl olduğunu. Son hali bu şekilde oldu. Dümdüz. Hiçbir kırışıklık yok. Askıya takıp dolaba asabilirsiniz.
Bir püf noktası daha var, onu da belirteyim arkadaşlar. Ütülediğimiz kotlar biraz nemli olabilir. Eğer eviniz doğal gazlı değilse, yani kendi kendine ısınan değilse, pantolonlarınız nemli olduğu için biraz daha dışarıda dolaba koymadan kurutup koyabilirsiniz. Yoksa diğer türlü küf kokusu gibi rutubet kokusu oluşabilir. Havasız kaldığından dolayı. Sert kot pantolon böyle ütülenirdi. Biraz yumuşağını da ütüleyelim, onu da gösterelim nasıl yapılıyor. Ütülenmiş pantolonumuzu bu şekilde askıya takıp dolaba takıyoruz. Bu şekilde kaldığında askıda hiçbir kırışıklık oluşmuyor. Alıp direkt giyebilirsiniz. Şimdi diğer pantolonumuzun ütülemesine geçelim. Evet, bu ikinci kot pantolonumuz. Bu biraz daha kadife bir kot. Temizliği biraz daha zor ve ütüsü biraz daha zor olan bir kot pantolon. Bu pantolon kadife kot bir pantolon. Daha çizgili, daha çabuk kırışabiliyor, daha çabuk yıpranabiliyor. Kir konusunda da daha çabuk kirleniyor. Şimdi bunu detaylı bir şekilde anlatalım arkadaşlar. Bunu da dümdüz bir şekilde seriyorum ütü masama yine. Çizgilerinden çekerek bu şekilde. Kırışığı çok olduğu için buna daha sıcak ve daha çok buhar vereceğim. Kullanmayı sevmediğim pantolonlardan birisi. Çok kırışık oluşuyor çünkü bunda. Elimle çizik olan yerleri şöyle düzlüyorum. Ütüm yine sıcak ayarda, buhar noktasını kullanarak sık sık basıyorum. Kadife olduğu için daha çabuk kırışıklık hissediliyor bunda, görüntü olarak görünüyor yani. Ütülerken bile zor açılıyor. Bir tarafını bu şekilde yaptım. Şimdi diğer bacağı katlayalım. Arka tarafını da çevirdim pantolonumun diğer yüzünü. İki yüzden de ütüleyerek devam ediyorum kadife pantolonumu. Buharını vere vere kırışıkların açılması için.
Burada cep bölgelerine de baskı uyguluyorum. Özel çevirmiyorum. Çünkü bu biraz daha yumuşak diğerine göre. Bu pantolonumu da bitirdim. İçeriden ceplerini diğer pantolonda gösterdiğim gibi ütüleyebilirsiniz. Daha düz durmasını istiyorsanız eğer. Bunu da askıya takıyorum. Şurada yine çizgisi oluştu. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. İki elle yaparsanız daha düzgün olur. Şöyle düzleyip bir kez daha ütüye basacağım. Diğer pantolonumuz siyah kumaş bir pantolon. Özel günlerde, davetlerde, iş yerinizde kullanabileceğiniz bir pantolon. Kumaş pantolonda önce serdim. Çok kırışık bir pantolon yıkanmış. Serdim. Çizgi yerlerini dikkatli bir şekilde ayarladım. Bu şekilde iki dikiş üst üste gelmesi gerekiyor ki mükemmel bir sonuç elde et, etmemiz için. Buraları böyle güzelce düzledim. Güzel bir şekilde çok dikkat ederek tek çizgi olması adına şöyle göstereyim size de. Böyle güzel bir şekilde düzledim. Ütü ayarımı en düşüğe getirdim. Şöyle göstereyim. Yüksek yapmıyoruz. Kumaş pantolon. Buhar vererek bu şekilde dikkatli bir şekilde ütülüyoruz. Buharlı ütüler daha iyi sonuç veriyor. Bizimkisi normal ütü. Bu şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Alt zemini mutlaka sert olmalı ki güzel bir sonuç elde edelim. Pantolonunuz naylona yakınsa ısıyı mutlaka düşürün. Çok sıcak yapmayın, yanar. Ütü yapışır. Bu şekilde başa kadar devam ediyorum. Ceplerini ütüledim bu pantolonu. Size göstermek için biraz daha ütüleyebilirim. Çok kırışıksa biraz daha suyunu sıkıp sıkıp ütüleyebilirsiniz. Nemli olduğunda daha güzel oluyor ütü.
Buharı görüyorsunuz. Buhar verdikçe daha iyi açılıyor kırışıklar. Şimdi diğer bacağına da geçelim. Diğer bacağında aynı şekilde iki dikiş üst üste çizgi gelecek şekilde katlıyorum. Çizgilerini böyle önceki ütülediğim çizgilerini aynı şekilde yerine getiriyorum. Baştan başa böyle devam ediyor. Düzen bu. Basen kısmında yine aynı iki çizgi yan yana gelecek, üst üste gelecek. Cep kısmında yine iki çizgi üst üste gelecek. Bu şekilde yaparsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Alt zemin mutlaka sert olmalı. Cepleri ütülendi. Şimdi son bacağını da ütüleyerek sonucu size göstereceğim. Buhar vererek devam ediyorum. Baştan başlayıp hiç kaldırmadan baştan sona kadar buhar veriyorum. Her yer eşit şekilde güzel ütülensin diye. Ütü depremde biraz kırılmıştı, su akıtıyor. Son yeni oluştu bu da. Birazcık ısıyı hafif şekilde, kontrollü bir şekilde yükselterek buharı artıralım. Evet, suyu kaynattı sonunda. Kumaş pantolonumuzu da bu şekilde ütüledik. Sıcacık buharı üstünde kumaş bir pantolonumuz var. Ütüsü tamamen bitti. Ütü yaparken siyahlarda özellikle dikkat etmemiz gereken diğer bir noktada ütümüzün temiz olması, alt tabanından kireç bırakmaması, siyahlarda leke ve iz kalmaması adına. Bizimkisi son anda biraz su akıttı. Şimdi son halini gösterelim. Askıya takıp kullanmaya bırakalım.
Evet, çizgilerimiz jilet gibi oldu. Jilet gibi ütülenmiş derler ya, o tabirle. Çok güzel bir sonuç elde ettik. Ütüyü koyup baştan sona kadar aynı şekilde buharla devam edersek tek bir çizgi halinde ütümüz bitmiş olur. Sakın kaldırmayın. Kaldırdığınız ikinci çizgi ya da kayma olabilir. Bu şekilde baştan sonuna kadar aynı çizgi devam ediyor. Hiçbir çizgi yok ikinci olarak. Şöyle göstereyim. Buraları tekrar ütüleyeceğim. Askıya taktığımda buharda vereceğim. Onu da göstereyim size. Masam biraz kırışık olduğu için şuralar tam tutmadı. Cep bölümlerine ayrıyeten böyle ütü uyguluyorum. Giydiğimizde kırışık bir görüntü oluşmasın diye. Kumaş pantolonumun da ütüsü bitmiş hali bu şekilde. Dümdüz çizgiler oluştu. Hiçbir kırışıklığı kalmadı. Giyerken uzaktan buhar uygulayıp tekrar giyebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu paylaşmayı, sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Sizler ütü yapmayı sever misiniz? Ütülü kıyafet tercih eder misiniz? Pantolon, gömlek, elbise tercih eder misiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Çoğu insan sevmez ama ben ütü yapmayı çok seviyorum. Beni rahatlatıyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller diliyorum.